İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle iki renkle yapılan yine çok kolay, çok da güzel bir lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak şöyle renkli ipimle başlıyorum. Şöyle tığ numaram iki numara. İpimle üç tane zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, pardon dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Toplamda yedi zincir çektim. İlk zincirin içerisine girdim. Sabitledim. Bir halka oluşturdum. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir tane fıstık yaptım, kapattım. İki zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yaptım, kapattım. İki zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Arada iki zincir, tekrar aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Yuvanın içerisinde toplamda altı tane fıstık yapacağız. dört oldu. beşinci fıstık, altıncı kapattım. Sayalım: bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. iki zincir çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Fıstık tepesine bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, ikisini birden kapattım. Arada iki zincir. Bir sonraki fıstık tepesine geçtim. Yine buraya bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir, dibine bir. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir çektim. Bir sonraki fıstık tepesine geçtim. Bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, Dibine bir, iki fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Bir sonraki fıstık tepesine. Bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepeye bir, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir. Yine bir sonraki fıstık tepesine. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir tepeye fıstık, bir dibine. Bu şekilde bütün fıstık tepelerine tomurcuklarımızı yaptık. Sonuncusunu da yapalım. Bir tepeye, bir dibine. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir, bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk yaptığım fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Bir fıstık yapıyorum tepeye. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir çektim. Bir sonraki fıstık tepesine geçtim. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Arada iki zincir. Bu şekilde arkadaşlar, pardon, burada arttırmamızı yapmadık. Üçlü topladıktan sonra tepeye bir fıstık yapıyoruz. Dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir, bakın. Burada bir tane yatay fıstığımız var. Üst sırada iki tane oldu. Bunu bir kere daha göstereyim. Bir sonraki fıstık tepesine geçtim. Bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir, üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, Dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Arada da iki zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Daha sonra köşe kısmına gelelim. İpimi sabitleyelim. Devamını birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, her dilimde ikişer tane yatay fıstığımız var. İki zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine şöyle sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir, üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, ikisini birden kapattım. Arada iki zincir. Bakın iki tane yatay fıstığımız vardı. Bu sırada üçe çıkarttık. Diğer dilimdeki ilk fıstık tepesine geçtim. Bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar bütün dilimlerimizde üçer tane yatay fıstık olacak. Daha sonra burayı sabitleyip üst sıraya geçeceğiz. Aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Yine en sonda arttırma yaparak üç olan fıstık sayımızı dörde çıkaracağız. Bu şekilde arttırmalarımızı yapalım. Daha sonra ben de sizlere sayısını vereceğim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yatay fıstığım olana kadar arttırmamı işlemimi yaptım. Bu kısımları yaptım. Şimdi buradaki boşluğu birlikte yapacağız. Daha sonra beyaz ipimi aldım. Şurada bakın dilimin köşe noktasına. Bakın şöyle dilimimiz var. Dilimin tam köşe noktasına sabitledikten sonra buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, Karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar üçlü topluyorum. Bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Tepeye bir fıstık, kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini, şu ip çıktı, tekrar yapacağım. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Bir zincir çektim, çevirdim. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tepede de bir tane yatay fıstığımız var. Şimdi burada bir zincir çekmiştim. iki, üç, dört zincire tamamladım. Bir sonraki fıstık arasına sabitledim. dört zincir, bir sonraki fıstık arasına sabitledim. Tekrar dört zincir, fıstığın dibine de sabitledim. Bakın burada altı tane vardı. üç tane yatay fıstığımı kullandım. üç taneydi. Şimdi aynı şekilde yapacağız. İlk olarak tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim.
Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Tekrar bir zincir, bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın burada üçlü olarak kullandık. Çeviriyorum. Eksiltme ile başlayacağız. Tepeye bir, kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına geçtim. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Tekrar bir zincir, bir tepeye fıstık, bir dibine, bir karşıya. Bir zincir çektim, çevirdim. Tepeye bir fıstık, kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına geçtim. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki fıstık arasına yine sabitledim. dört zincir sıradaki fıstık dibine geçtim. Bakın burada da diğer dilime geçerken de bir zincir çekiyorum. Diğer dilimin bakın tepe noktasına şöyle sabitledim. Bir zincir çektim. Burada ipimizi şöyle kopartalım. Bakın. Üst kısımları tamamladık. Üst kısımlar hep bu şekilde olacak. Beyazla yaptığımız kısım bu şekilde olacak. Şimdi şuradaki boşluğu göstereyim. Burayı da arkadaşlar yaparken beyaz ipimize bir zincir çektim. Şöyle bakın. Şu orta kısmın Bakın dilimlerimize şöyle bakalım. Bakın burası dilimlerimizin olduğu kısım. Burası orta kısım. Burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptığımız motifimizin bakın buradaki dilimin tepe noktasına. Buraya batıyorum. Yan taraftan çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonraki fıstık tepesine batıyorum. Üstten bakın şöyle aradan çıkıyorum. dört zincir çektim. Bir sonraki fıstık tepesine batıyorum. Yine ara boşluğundan çıktım. dört zincir. Bir üstteki fıstık tepesine battım. Bir üstteki fıstık tepesine battım. Ara boşluktan çıktım. Tekrar dört zincir. Yine fıstık tepesine battım. Burada da arkadaşlar bakın üst kısma geldik. Burada da yine üste batıyorum. Şöyle üst kısımdan çıkıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle bakın çevirdim. Diğer dilime geçiyorum. Diğer dilimin tepe noktasına sabitledim. dört zincir. Yine burada aynı şekilde devam edeceğiz. Bakın bir sonraki fıstık dibine batıyorum. Ara boşluktan çıktım. dört zincir. Bir sonraki fıstık dibine batıyorum. Ara boşluktan çıkıyorum. Tekrar dört zincir. Bir sonraki fıstık dibine battım. Ara boşluktan çıktım. dört zincir. Bir sonraki fıstık arasına. Bakalım yine başlangıçtaki bakın şu ortadaki kısmın bakın diğer dilime şöyle tepe noktasına batıyorum. Yine burada aynı şekilde sabitledim. Bir zincir çektim. Buradaki ipin ikisini de şöyle arkaya alıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar bakın bütün dilimlerin arasını bu şekilde yaptıktan sonra şimdi şuradaki boşlukları dolduracağız. Bunun için de renkli ipimi alıyorum.
Renkli ipimle bir tane zincir çektim. Şöyle şu taraftan göstereyim. Zaten her kısım aynı. Şurada kafanız karışmasın diye bakın. Şurada yatay bir tane fıstığımız var. Bakın buralar yan, burası yatay olan kısım. Şöyle dibine batıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir, karşıya bir. Kutu tekniğiyle devam ediyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepeye bir. Bir sonraki fıstık arasına giriyorum. Buraya bir fıstık. Ortaya atlıyorum. Diğer, diğer dilimin fıstık tepesine geçtim. Buraya da bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir. Tepeye, karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık. Bir sonraki fıstık arasına geçtim. Buraya bir fıstık, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Bakın bir, iki burada, bir, iki burada, bir de orta çarpı olan üçlü topladığımız fıstıklarımız var. Buraya bir tane tekli fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir, bir sonraki fıstık arasına bir fıstık. Ortaya atlıyorum. Diğer fıstık tepesine geçiyorum. Buraya da bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Tepeye bir, kapatmıyorum, ortaya atlıyorum. Bir sonraki fıstık tepesine geçtim. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi kopartıyorum. Bakın bu şekilde üstteki boşluğu tamamlamış olduk. Bu taraflar da aynı şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekerek yine başlayalım. Bakın burada bir tane yatay fıstığımın dibine batıyorum. Yine aynı şekilde bir zincir, buraya bir tane tekli fıstık.
Kapattım. Bir zincir, tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da aynı burada yaptığımız gibi aynısını buraya ve buraya da uygulayalım. Bütün boşlukları tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın boşlukları doldurduk. Şimdi burada ipimi kopartıyorum. Bu şekilde yaptığımız gibi bütün boşlukları doldurduk. Modelimizin bitmiş hali de bu şekilde. Yine çok güzel, çok da kolay bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.